Evet İzmir, sendeyiz.
Bak hepsini isOhantez yapacaksın. T'ye kadar. Ez'i büyük yazacaksın. O'yu büyütüyor falan böyle garip garip.
Onunla bir o, kanka şekil, o şekil mesela. Hep onu sıfır sanıyorlar ama.
İşte sıfır gibi gözüktüğü için millet sıfır yazıyor oraya.
Ya ama ben onu küçük o yapacağım. Küçük o yapınca sıfır gibi gözük- gözükmüyor. Bak mesela. Sıfır mı?
Küçük sıfır.
Evet.
Hocam sıfır şudur.
O,
Ama o da küçük sıfır işte.
Dur.
o da o kanka.
Dur, sıfırla büyük O'yu yan yana koyayım. Bak aradaki fark bu. İlk sıfır, ikincisi O. Anladın mı? Bunları öğrenmemiz lazım.
Kanka yalan söyleme.
Bak şimdi bak bak.
Bekliyorum. O sıfır sıman yazıyor mesela.
Yo gayet Osman.
Aynen.
Testi Osman üzerinden yapmamış peki. <laughs>
Bak.
O da olur. O da olur.
Neyse ya, öğreneceğiz öğreneceğiz. Sıfırları ayırmayı, sıfırla O'yu ayırmayı. Ay, ben bugün ben bugün konuşamıyorum ya.
Kılıcımı koymayan gaydir.
Ben bugün bir sıkıntılardayım. Haven. Oğlum yıllardır oynamıyordum sonunda be. Arkadaşlar merhaba. Yine takımda bir iletişim yok. Kanka istiyorsan ben sırtlanayım Batu ya. Sen derde girme.
Batu versene lan.
Üçe kadar sayıyorum. Üçe kadar sayıyorum.
Batu ver ver. Ver kitlesene İsa.
Kim kitlerse.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Ben Fid abi.
Merak etme.
Sıkıntı yok, sırtlanacağım ben ya.
Ha.
Smoke iyi oynayabiliyor musun ya?
Bu adam var ya, bu adam okuyor bu karakteri. Rahat ol.
Çok şey yaptınız. Ben kanka çok <laughs> övdüler ve ben birim alıyorum kanka.
<laughs> Yapma yapma, hayır hayır hayır. Pıttık düşmanı otuz bir level. <laughs>
Çok enteresan, ben gümüşlerle oynuyorum. Gold üçüm ya.
Bak işte niye bizi eziyorsun ki kanka? Biz insan değil miyiz?
Kanka.
Hayır ben iki geçen el de öyle oldu kanka.
Ya sus kanka, daha fazla konuşma.
Bir...
Batıyorsun bence kanka.
Allah çarpsın kalbim kırıldı ya. Yemin ediyorum kalbim kırıldı.
Hayır niye öyle oldu ben onu anlamadım.
Bence sıkıntı sende bizde kanka. Biz çok iyi oynuyoruz. Gold veriyor bize, anladın mı?
Kanka ben aynen
Hadi inşallah.
İyimser düşünmek lazım.
çok mantıklı konuştu. Sen de gold değil de bronz gibi oynuyorsan demek.
Batu çektim.
<laughs>
Mew. Hazır mısın bebeğim?
İncim var oğlum.
Can lazım, seri can lazım.
Bir kişi daha var ha orada, haberin olsun.
Ha,
Ah be Mew.
Double door'da kelleme aldılar kanka.
Bekle, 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 bekle. Nerede lan bunlar?
Long'da var da.
Bence bekle, oyuna göre oyna şey, onlara göre.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Baba oyuncu.
Sende var, sakin ol, sakin ol. Ah be oğlum, ah be oğlum, ah be oğlum.
Ay!
Spike.
Cross'u götürecek de jet'e vuracak ama.
Yarın götürür kanka Cross.
Kanka bu arada gayet hızlıydım
<laughs>
Bizi düşmana götürecekler.
ya.
Aa, aynen kanka.
Gayet hızlıydım bu arada.
Kör birine göre hızlı.
Gayet hızlıydım bu arada. Arkadaşlar yoruma yazalım, gayet hızlı mıydım?
<laughs> Bakmadan daha hızlı götürürüm onu.
Göre göre hızlı.
Ya siz böyle konuşacaksınız ben böyle konuşacaksınız ben çıkayım ya.
<laughs>
Ha?
Olur.
Tamam. Bay bay.
Amına koyayım, çıkıyorum.
Hiç ışık yok farkındayım.
Ortada düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Uuu, yüz yirmi.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Kanka bana şunu alsana ya. Var mı bana alan?
Tamam para.
Teşekkür ederim.
Bak yıldızlarımı aldım sadece.
Sağ ol.
İşte aim böyle döner hocam.
İkinci bilen var mı?
Kanka C temiz gibi şu an, hiç ses.
Bir düşman kaldı.
Tamam son adam A'da.
Spike burada, Spike burada.
Spike saldıran başlan.
A koşuyor. C C C.
Gözden topluyorum.
A nereye koşuyor oğlum?
Kanka A mı C mi?
C lan C.
Sen de bu geçen oyunda nerede olduğunu unuttu ya.
C mi?
Şu an. Dönüyorlar sanırım.
A arkası bir tane.
Aynen.
Vurma sesi verdim, çekeceğim. Şimdi oynama, şimdi oynama.
Tamam tamam.
Çektim çektim, site'da site'da.
Oynar ISO.
Sağım benim, sağım benim, işte sağım.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
Long tarafı.
Spike A'da düştü.
Nerede hoca?
Long saklanıyor.
Long.
Ah be abi.
Helal.
Oğlum o kadar ulti açtım lan.
A'ya adam girdi bir tane.
Spike burada, Spike burada, gel içeri düştü.
Aa, bak.
Spike B'de düştü.
İşaretle kanka.
Bu ne amına koyayım, ekran mavi.
Kanka Windows'da da var bu arada ya. Öldüm çünkü yoru.
B giriyor, duvarı kırdı.
Belki
Körüm var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına.
Sayda girdi mi o ya? Long'da galiba.
Gözlerini kapatalım.
Ha şey. Heaven altı.
Oynadım, ben oynuyorum.
Heaven altı.
Ne görecekler? Bela.
Helal helal.
Helal ya.
Oo!
Tım gibime geldi.
Oyuncu ya, oyuncu.
Sky.
Böyle gümüşlerin ben amını yalarım ya.
Yalasana.
Ne görecekler ki?
Kırdım ama canım.
Onları çekiyorum.
Hop aldım kaçtım.
Gözden uzak.
İki tane mid var. Biri pencere.
Smoke gap'li olabilir, çok bakma orada.
Bir düşman kaldı.
Burada hocam Spike.
Abi bir düşmana şey mi attın?
Spike ortada düştü.
Dur. Ya Allah kahretsin. <laughs> A arkası.
Zaten sana.
İşaretlesene bir tam neresi?
Kanka neresi biliyor musun? Aa, Windows'a geçmiş. İso biraz daha aşağı. Ha.
Bu ne amına koyayım? Kolsuzlar savaşı oldu az önce.
Hiç ışık yok farkındayım. Kanka atma işte o benim ortada.
Kanka attın zehirli oku, sıçtık batırdık şimdi var ya, kaybedeceğiz.
Buradan da buradan da dönüyorsa helal olsun kanka. Kanka Odin çekmeyin harbi.
Odin'i gösterme kanka, Odin'i gösterme, aklına gelmesin aynen.
Akıllarına gelmesin. İso yaptın şovunu.
Slow daha at bence.
Bırak girsin, bırak girsin.
Geliyorum C'ye. Zor var.
Senin burada ne işin var? Çocuklarımın babası evimin direği.
Bırak girsin, bırak girsin.
Lan o orada ne arıyor amına koyayım?
Rakip öldürüldü.
Üste üste kanka, burada üste bak adam. Burada bir şeyin üstündeydi.
O neyin üstünde harbiden ya? Kur kanks.
Yerinde.
C T tarafı var.
Yoru buraya baksana kanka sen.
Abi.
Ne görecekler ki?
C T var.
Ben gidiyorum ace'imi atayım.
C T C T ikisi de.
Bir düşman kaldı.
yüz otuz
Al can.
İkisi de C T.
Jet al can.
dört kanka. yüz otuz dört. Eksi yüz otuz dört vurdum kanka o adam.
Aa, onun name'ine çıkmanı bekliyor kanka.
Arkanda Phantom var şey Yoru. Arkanda hemen. Onu al istersen.
İşte bunlarla uğraş. Ultim hazır.
Ya az can olsaydın İsmail.
Az can olsaydım gitmezdim kanka.
<laughs> Evet, mantıklı bir hareket.
Ultim var. C'ye oynayabiliriz lan.
Tamam gidelim C.
E arkadaşlar ultim var. C'ye oynayalım isterseniz.
Ah.
Tamam C'ye giriyor. Ben ultiyi atayım, C'ye girelim.
Haydi.
Ben longa gidiyorum.
C'deyim bu arada.
Gözlerini kapatalım.
C side'ı temizleyin. Girdik. Backside'a bak.
Temiz temiz site temiz gel. Bu arada temiz. Her yeri temizledik.
Save'ler o. Aa geldi lan.
Solda solda solda.
Sol.
Kork.
E'yi al kaç bu arada.
Hayatın boşa gitmeyecek.
Baba sırtlandık ya. Güzel sırtlandık ya. Oyundaki nickimi YouTube'a yazsanıza.
Tabii.
Yazmayın kanka. Gay pornosu çıkıyor yazınca.
Ay Jett nasıl öldürülür izliyoruz.
Spike düştü.
Spike bende.
Ananı sik. Çek.
Şahin uçtu. Onları çekiyor, atlatıyor. Gözden
Yok, long temiz.
Tamam. Heaven'da Heaven altına dikkat.
Titriyecekler.
Short'ta short'ta adam short'ta.
Gözlerini kapatalım.
Short'ta Jett short haberin olsun.
Ne görecekler?
Değiştim dayına.
Av başladı. Adios.
Helal. Bir abi.
Jett short'ta, Jett short'ta.
Oğlum ne oldu? Aa burada side arkası, B side arkası.
Lan dur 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 dur.
Bitti oyun.
Helal ya.
G G.
Saldıranlar kazandı.
Anasını ne uzadı ya valla.
Sonunda be.